Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, bugün off day günümdü ama e, ben dün e, denemeden sonra işte bir şeyler yapacaktım. Bir şeyler yapmıştım. Video çekmeyi falan unuttum. Ee, tabii birkaç çalışmam da bugüne sarktı. İşte biraz onları tamamladım. Öyle video çekeyim dedim. Ee, o zaman ben e, dün denemeden sonraki çalışmamı göstereyim. Şöyle yedi buçuk saat. Ee, zaten iki saat kırk beş dakikası denemeydi. Yani geriye ne oluyor? beş saat falan oluyor. dört saat elli dakika falan oluyor. Ben çok uzatmadan çalışmamı göstereyim o zaman. Şöyle programı göstereyim. Ee, yarınki programım da bu. Yarın umarım şuradakileri e, hepsini yaparız. Umarım. Ee, o zaman önce işte şunun analizini yaptım. Ee, ama işte şey sorularını bulamadım. Ee, neydi? Yani sadece matematik sorularını bulabildim. Zaten matematikte de e, şey şurada birkaç geometri sorusunda e, ona baktım. Mesela şuna baktım. Yani çok da şey bir soru değilmiş ya. Yapılabilirmiş. E, Şu soruya baktım. Ee, şuna baktım. Onun dışında şuna baktım. Ee, şu olasılık bilmiyor zaten. Şunda e, adam e, bu soru dedi müfredat dışı bir formülle çözülüyor dedi. Böyle bir dizi formülü yazdı böyle. Öyle çözdü. Dedim senin yapacağın, sizin soracağınız sorunun. Ne demek işte bu da basitmiş ya. Nasıl kaçırdık bilmiyorum. Onun dışında şuna baktım, burada üst yüzeye atmışmış. Ben gittim şuraya altmış aldım abi, ne biçim bir olay. Neyse böyle baktık. Ee, zaten fende iki yanlışımız vardı. Onlardan biri de bu. Ee, neyse öyle çok da göstermeyeyim yani. Video çok uzun olmasın. iki dakika olmuş. Ee, çalışmamızı gösterelim. Ne yaptık? Şöyle biyolojiden ne yaptık? Biyolojiden Biyolojiden deneme attık ya denemeden sonra. Atmaz olaydım, kötü geldi ya. Neredeydi? Ee, bu muydu? Evet buydu. üç yanlış geldi. Ee, şansı ki kimya da kötü geldi biliyor musun? Lan denemeden sonra ders çalışılmıyor herhalde, ne bileyim. Ee, dört yanlış. Lan at çöpe ya. Neyse. <clears throat> Biyolojide kalıtım soruları vardı. Ee, şöyle kaçtan başlıyor? Cinsiyete bağlı kalıtım. Şöyle şuradan başlıyor. Onları hallettik. Şurada birkaç test kaldı. Onları da aman boş ver ya. Bitti işte abi. Ekoloji kaldı. Onu da yarın hallederiz. T Y T biyoloji bitiyor yani. Yarın A Y T kimyaya geçeceğiz. T Y T biyolojiye de e, kitabım gelmedi. Kitabım gelsin T Y T biyolojide de çarşamba günü falan başlarız. E, T, TYT biyoloji diyorum ya. A Y T biyoloji. Çarşamba günü A Y T biyolojiye başlarız. Bunu da yere atalım. E, T Y T kimya bitti gençler. Vallahi bitti ya.
Karışımlar. Ha, şuradaydık. Şuradaki soruları çözdüm. Soru bankasını çözmedim abi. Ben soru bankasını çözmeye kalkarsam iki üç ayda anca bitiririm. E, O yüzden abi buradaki soruları hallettim. Asit bazı bitirdim. Kimya yarıdayı bitirdim. Şuradaki soruları çözdüm böyle. E, denemede yanlış yaparsak soru bankasından çözeriz. E, Bir tane de fen denemesi attım. üç dört beşin geçen sene de almıştım. Ee, yani bu yeni baskı değil yani. Yeni baskısı da çıkmamıştır zaten. on dörde dört geldi. Şu yanlış. Bu basınç falan ilişkisi falan ben direkt kaldırma kuvvetinden hani dedim değişmez herhalde, yukarı çıkıyor. Hemen işte çözdük işte. Ee, bilmiyorum. Hmm, Ya bilmiyorum abi, bilmiyorum. Bu dikkat hatası yapmışız abi. Metal metal ya. Bu, şu şöyle olacak. Ee, onun dışında ki kimya şey kimya aynen kimya full. Biyolojide de ya biyolojisi çok kötüydü ya. Bu ne böyle abi? Ne biçim soru yazıyorsunuz? Ne bileyim ben şurada tuzlu fıstıkla telefona dokunuyor. Ne bileyim. Neyse. Şu soru gene iyiydi. Bunu yanlış yapmışız. on dörde dört. Ee, neyse. Ee, böyle. Günüm böyleydi. Ee, video böyle olsun.